Çok sürmedin mi sence de?
Çok sürmedim.
Çok sürdün. Kirpiklerine kadar pembe oldu.
Ne de daha pembe olmuş.
Bak kirpiklerine. Bana bak bir. Göz altına da pembe sürmüşsün. Göz altına pembe sürülür mü?
Sürülür.
Cansın Makeup.
Dersim mi mu?
Evet. Sen makyöz mü olacaksın?
Makyaj söyleyeceğim. Sürmüyor. Anahtar. Anahtar buradan dedim. Anahtarı anne kaldı.
Hı.
Ben de kalmadım. Bak.
Hı. Bir kez daha yapar mısın?
Kabanı. Bir şey daha yapmam.
Neden? Hı. Onu da yanaklarına sür.
Ben haklı mı?
Hı hı. Heh, yap bakalım.
Tamam. Anne vuruşuyorsun.
Hı, ben tutuyorum. Burada rujlar. Hı.
Da. Dur.
Sür farımı.
Çok mu merak ediyorsun?
Evet, bana nasıl makyaj yaptığını çok merak ediyorum.
Ama çok çok olacak.
Çok güzel olacak değil mi?
Evet, çok güzel olur.
Çünkü senin ellerinin dokunduğu her yer güzel oluyor.
Bana da yapacaksın.
Ben mi yapacağım peki? Yaparım.
Ben de seni tipeti. Hı?
Sen benim makyözüm olur musun?
Tamam. Bitti.
Sen benim makyözüm olur musun? Buyurun tut demiştiniz ya.
Çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederim.
Güzel.
Rengarenk ol. Evet Cansın Hanım. Boşlukları dolduralım bakalım. Kapat gözlerini. Boyamadık yerin kalmasın. <laughs> Tamamen sütlü Nuriye ol. <laughs> İyice pembe ol.
Ne?
İyice pembe ol. Şuranın haline. Burnunu da boyayayım. Boyanmadık bir o kalmıştı çünkü. Rujunu da süreyim. Barbie pembesi. Sen çok güzel oldun. İyice boyadık. Bak bir kameraya. İyice yaklaş. Güzel oldun mu de.
Güzel oldu mu?
Bir daha yap.
Evet arkadaşlar, şimdi Cansın'ın saçlarını kıvırcık yapıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere. Biz bunu Trendyol'dan aldık değil mi Cansın? <laughs> Ve bir dakika Cansın, elini çek. Elini çek anneciğim. Beğenirseniz size de linkini bırakacağız videomuzun. Bakalım doğal kıvırcık saç ve buklesini nasıl elde etmişiz. Şöyle açalım ve bakın. Wow, gel bir Cansın. Görüyor musunuz? Hiçbir makinenin yapamayacağı şeyi yaptı.